Ah Arthur, ne güzel bir tarihimiz var. Atalarımız nice farklı ülkeler kurarak kültürümüze farklı şeyler katmışlar. Birbirlerinden ne kadar farklı olsalar da hepsi gurur duyulacak işler yapmış.
Sana kesinlikle katılıyorum. Tarihimiz bu yüzden çok özel. Hepsini güzelce anmalıyız.
Koskoca imparatorluk yıkıldı. Yazıklar olsun. Osmanlı yeniden kurulacak.
Senin kokuşmuş Osmanlı'na mı kaldık? Çok daha önce yıkılmalıydı. Geç bile kalındı.
Cumhuriyet bize göre değil ya. Eskiden süper güçtük. Şimdi ne haldeyiz? Bu ne böyle?
İmparatorlukla yönetilmekten iyidir. Senin o imparatorluğun var ya. Maalesef son dönemlerde ülkemizde tarih bu şekilde konuşuluyor. Osmanlı bahanesiyle Atatürk'e, Atatürk bahanesiyle Osmanlı'ya kin kusuluyor. Bugün daha farklı bir video ile karşınızdayım. Belki haberiniz vardır. Son günlerde inanılmaz bir şekilde Atatürk'e karşı sözlü saldırı gerçekleşiyor. Bunlar aslında yeterince ciddiye aldığım konular değildi. Fakat olay artık ciddi boyutlara erişti. Malumunuz Ayasofya yeniden cami oldu. Bundan dolayı bazı provokatörler tıpkı iki üç yıl önceki gibi saldırgan tutumlarına geri döndüler. üç kıtada on beş yıl ülkesi için savaşmış birine söylenen ağır hakaretler beni bu videoyu yapmaya itti. Bu videoda önemli olan nokta Ayasofya'nın cami, müze olması falan değil. Bundan faydalanan bazı insanların yüz bularak ağza alınmayacak kelimeler söylemesi. Örneğin Falih Rıfkı Atay'ın bir sözü üzerinden aklı sıra kelime oyunu yapmaya çalışan biri, Ayasofya'nın camiye açılması üzerine Atatürk'ün kabrini açıp kemiklerini sokağa attık diyebiliyor. Ve bunu İstanbul'un ortasında Osmanlı torunuyum diyerek söylüyor. Açıkçası bu ve bunun gibi olaylar benim son derece canımı sıktı. Ama olaylar keşke bununla bitse. Bazı siyasetçiler kendini kaybederek Atatürk'e lanet okuyor. Gazeteciler perde arkasından iğneleyici iğrenç laflar sarf ediyor. Kamuoyunda konuşulan suçlulara Atatürk'ün çocukları diyor. Hal böyleyken bu videoyu yapmak zorunda hissettim. Ne kadar etkisi olur, kaç izlenir bilmiyorum. Ama şu an iki yüz yedi bin abonem var ve ulaşabileceğim insan sayısı benim için yeterli. seksen iki yıl önce hayata gözlerini kapamış biriyle uğraşmayı artık bıraksanız iyi olur. Dinlemek isterseniz bunların neden Atatürk düşmanı olduğunu anlatayım. Çünkü Atatürk'ten önce bu kitlenin dedeleri askere bile gitmiyordu. Osmanlı'da medrese hocaları ve öğrencileri askerlikten muaftı. Askerlik çağına gelenler özellikle medreselere kayıt olurdu. Milletin savaşlarda canı okunurken onlar yan gelip yatardı. Elbette medreseye de askere de giden ağlar olmuştur. Fakat bunun ekmeğini yiyenler Atatürk gelince askere gitmek zorunda kaldılar. Rahatları bozuldu.
İnsanları din üzerinden kullanıyorlardı. Halk Kur'an'ı yalnızca ismen biliyordu ve içeriğinden haberleri bile yoktu. Onlar anlatırdı, halk dinlerdi. Atatürk geldi ve Kur'an'ın Türkçe çevirisini sundu halka. Dininizi ondan bundan değil, kendiniz okuyarak öğrenin dedi. E, Kur'an bahanesiyle kendini güçlü hissedenler tabii kızdı bu duruma. Kafirlikle suçladılar. Sevmediler onu. Kendi zamanında Fatih Sultan Mehmet'i de sevmedi bunun gibiler. İkinci Mahmud'a da gavur demişlerdi. Sınıf olarak üstün olmak istediler. Atatürk buna izin vermedi. Kadınları dörder dörder alıyorlardı. Atatürk geldi ve kadın hakları diye bağırdı. E bir taneye kaldılar. O yüzden yine sinirlendiler. Belki de onlar Osmanlı'yı değil, rahatlığı özlüyorlar. Çünkü Vahdettin'in yanında yetişen hanedan üyeleri bile olaylara sizin gibi bakmıyor.
Mustafa Kemal.
Oui.
Quel jugement portez-vous sur lui?
C'était certainement un très grand soldat, un très bon officier. C'était l'aide de camp de mon grand-père. D'ailleurs, si, connaissant ses idées assez gauchissantes, et puis ensuite il a fait des réformes que nous avons essayé de faire depuis très longtemps. Par exemple, ils ont euh,
Her bir Türk Atatürk'e büyük bir borcu var. Benim de var. Türk olarak. Çünkü memleketi kurtaran odur. O gelmeydi, Allah bilir ne olacaktı.
Cumhuriyet yönetimi için ne düşünüyorsunuz?
Cumhuriyet, bence Türkiye'de cumhuriyet olması lazım. Bir karışıklık olduğu zaman birisi çıkıp idareyi ele alması lazım. O da lazım. Fakat hanedanlar olamaz. Çünkü hanedanlar bizde de diğer hanedanlarda bitti.
Dayım Ertuğrul Efendi'yle oynarken bahçede ben şeyi tutturdum bu yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Bir kalfa geldi, aman cicim dedi, sakın bunu yaşa deme kahrolsun diye söyle dedi. Niye dedim, büyük baban kızar dedi. Balkona çıktı. Çabuk yukarı geliniz ikiniz de diye dayımla beni yukarı. Biz tabii çok sevindik ama ses bir acayip. Girdik odasında, kaşları çatık. İkimize birden neydi dedi o söylediğiniz şarkı dedi. Ben de tekrarladım ama ilk şeyinden yaşadım. Peki dedim, niye değiştirdin dedi. Neden dedi kahrolsun dedin dedi. İşte bilmem ne kalfa dedim, geldi bana sizin kızacağınızı söyledi. Ben de değiştirdim kalfa için. Cahil dedi. Bir daha beni duymayacağım dedi. Ve dedi duyarsam dedi ağzını böyle çat diye yırtarım. Hiçbir kimse dedi sen dahil dedi. Benim paşama, Türk askerine böyle bir hitapta bulunamazsınız dedi. Çıkın bakayım dışarı, bir daha da duymayayım dedi ve kovdu.
Bazı hayalperest insanlara inananlar ve Atatürk'ün Osmanlı'yı yıktığını söyleyenler beni özellikle dinlesin. Osmanlı çok uzun süren bir gerilemeden sonra Birinci Dünya Savaşı'na girdi. Bu savaş ülkenin yıkılmaması için son umuttu. Maalesef bu savaş kaybedilince çok ağır şartlar içeren Mondros Mütarekesi imzalandı. Bu anlaşma Osmanlı'yı resmi olarak olmasa da fiilen yıkan bir anlaşmaydı. Düşman ülkelerin askerleri Osmanlı topraklarında cirit atıyordu ve Osmanlı ordusu yabancıların kontrolündeydi. Yıllar bu şekilde geçerken İtilaf devletleri ise Osmanlı topraklarını bölüşüyordu. Hatta bölüşemiyorlardı. Ora benim, şura benim diyerek birbirleriyle didişiyorlardı. Bundan tam iki yıl sonra Sevr Antlaşması imzalandı. Bu imzayla Türk toprakları bu halde olacaktı. Ardından Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bir kurtuluş savaşı başladı. Zaten yıkılmış olan Osmanlı Devleti'nin yerine ise daha modern bir ülke olan Türkiye kuruldu. Onlara göre Atatürk emperyalizme boyun eğmiş bir adamdı. Türkiye'yi de güya emperyalistlerden emir alarak kurmuştu. Ancak onu iyi bilseniz emperyalizme boyun eğenlere rest çeken bir adam olduğunu bilirdiniz. Çağdaşlık getirdi, beğenmediler. Varlığımıza devam etmek istiyorsak çağa ayak uydurmak zorundayız. Bugün çağa ayak uydurmayan devletlerin ne halde olduğunu hepimiz görüyoruz. Osmanlı güçlü olduğu dönemlerde çağa ayak uydurduğu için güçlüydü. Çağına ayak uyduramadığındaysa tepe taklak yuvarlandı. Fatih, bilimin, kültürün ve sanatın önünde saygıyla eğildiği için gelmiş geçmiş en değerli padişahtı. Atatürk'ün Türkiye'si çağa ayak uydurduğu için yükseldi. Atatürk ve inkılaplarının ülkeyi güçsüzleştirdiğini söyleyen bir güruha ise cevabı Celal Şengör ile vermek istiyorum. Bakalım Atatürk nasıl bir ülke devralmıştı?
Ahmet Haşim İstanbul'da bir Osmanlı parlamentosundaki bir arkadaşına yazıyor. Yedek subay olarak bütün Anadolu'yu dolaşmıştır. Durumun ne olduğunu görmüştür. Bakın ne diyor. Ankara'da Almanya İmparatoru'nun Anadolu hastalıklarını incelemek üzere gönderdiği bir tıp heyetinin bazı büyük rütbeli üyeleriyle görüştü. Anlamışlar ki Anadolu Türklerinin karınları kurtlarla yüklü ve kanları bu kurtların salgıladığı parazitlerle dolu bulunuyor. Cinsi yakın bir yok olma ile tehdit eden bu halin sebebi nedir bilir misin? Beslenme eksikliği. Evlerine gelince onlar da şöyle. Duvarlar yontulmamış alelade taşların, çalı çırpının leylek yuvasında olduğu gibi gelişi güzel dizilmesinden hasıl olmuştur. Anadolu külliyen temizlikten mahrumdur. Anadolu'ların güzelliği de kaybolmuştur. Bakın bu yazıldığı zaman ortada ne Atatürk var ne kimse vardı. Buradan çıkan şu: Anadolu taş devri.
İşte böyle fakir bir milletle neler yapmadı ki Atatürk? Kaç fabrika açtı, kaç girişimde bulundu. Bir baksaydınız görürdünüz. Bir diğer iddia ise Osmanlı'nın şeriatla yönetildiği. Osmanlı ismen şeriatla yönetilse de asla düşüncenizdeki gibi bir ülke değildi. Buyurun bu durumu Murat Bardakçı'dan dinleyin.
Yine çok sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi de şu. Sayın Bardakçı, siz de bir yandan yanıt verirseniz. Sayın ve saygıdeğer Fatih Bey ve değerli konuklar. Osmanlı şeriatla yönetilen bir ülke iken gayet başarılı ve büyük bir gücü vardı.
Nerede şeriat yönetiliyordu?
Şimdi
Şimdi anlayacakları şekilde cevap vereyim. Hiç o detaya şeye gömeye gerek yok. Osmanlı şeriat devletiydi değil mi?
değildi.
Hayır öyle diyorlar.
Ha.
Şeriat devletiydi. Şeriatta yasak olan e, bazı şeyler. İçki, fuhuş, zina. Osmanlı'da özellikle son dönemde meyhane ve kerhane yönetmeliği vardır.
Evet.
Yayınlanmış.
Nar var, nar.
Ya şöyle belki
Nah var.
Nar var, kerhaneye nar var.
şöyle dinleyicilerimizi veya
Yani arşivde, Osmanlı arşivi şurada. Vilayetin bahçesinde şimdi. Cağaloğlu'na taşındı.
yani bu
Kardeşim gidin umumhane veya kerhane yazın. Veya meyhane yazın. Size dünya kadar evrak çıkar.
Evrak gelir.
Bu da yasaklama evrakı değildir.
yani bu
Hiç kimsenin kusursuz olmadığı bu dünyada elbette onun da hataları var. Kimseyi putlaştırma niyetinde olmadığımı beni bir süredir takip eden herkes iyi bilir. Ancak dönemi dönemin şartlarına göre değerlendirmek gerekiyor. on beş yıl savaşlarda bulunmuş bir adamı rakıdan vurmaya çalışıyorlar. Edebiyatını yaptığı bazı Osmanlı padişahları içmiyormuş gibi. Bunu tabii ki eleştiri olarak söylemiyorum. Hastalıklı ruh haliyle tarihe savaş açmıyorum. Çünkü Hun da biziz, Göktürk de biziz, Osmanlı da biziz, Türkiye de biziz.